Herkese merhaba. Bugün size yeni aldığım bir güneş kremini göstermek istiyorum. Bu arada ben daha kutuyu hiçbir şekilde açmadım. Daha önce bu ürünü de kullanmadım. Şimdi sizinle beraber hem açılımını yapacağız hem de içeriğine bakacağız. Ee, şimdi öncelikle ürünü bir açalım. Bu e, Beauty of Joseon'un e, güneş kremi. De açamadık. Hemen açıp geliyorum. Açtık. Ya çok küçük <laughs> ve çok tatlı. Gördüğünüz gibi şu kadarcık bir şey. Yani avuç içim bile kaplamıyor. Şöyle boyu şu kadar. Oo. Kokusuna bakacağım. Ben bir koku alamıyorum. Kokusuz muhtemelen. Burada yapısı çok güzel hissettiriyor. Yani tam böyle çantada rahat taşınabilir bir ürün. Ay çok güzel. Çok beğendim şu anda. Bakayım e, cildimde uyguladığım zaman nasıl bir etki oluşturacak. Ben onu da merak ediyorum. Şu anda elime sürüyorum. Sanki parlak duruyormuş gibi geliyor bana. Oo. Nemlendirici özelliği varmış gibi geldi. Çok yumuşacık. Ee, normal ciltler için bence uygun olabilir ama aşırı kur-, kuru ciltler için eksik gelebilir gibi. Bir de denedikten sonra, kullandıktan sonra bir video çekerim. Çok güzel bir yapısı var ama çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Önemli olan yüzümün de beğenmesi.